Hazır, başladık. Başla, evet. Kuzey bugün Arda Güler formasıyla karşımızda milli takımımızın genç yıldızı Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler. Arda Güler. Kaleye baktı. Milli takımın genç yıldızı Arda Güler. Bir dahakine diyor. Tadic. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Tadic. Tadic eğer Real Madrid formasını giyerse tam bir Modric olacak. Ahmet kaleye bakıyor. Şut, harika gol. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Taraftara kalp yapıyor. Taraftara kalp yapıyor Arda Güler. Bugün videosunu YouTube'da izleyecek Arda Güler. Bravo Ahmet, direkten döndü. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler gollerine devam ediyor. Harika goller. Ahmet. Ahmet sevdiği toplar kaleye baktı. Şut. Ah be. Arda Güler. Arda Güler yeni formasıyla. Yeni formasıyla güzel bir gol bekliyoruz Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Harika gol. Muhteşem gol. 10 numara gol. Süper gol. Başla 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 başla. Aferin abi. Bitti mi? Bravo.